Projeksiyonunuz tanımlandıktan sonra Milli Emlak menüsü GPS verisi hazırla seçilip tüm tabakalar tek KML dosyasına yazılsın mı uyarı mesajına evet denir. Açılan tabaka seçim formundan MeopCUY ortamında yapılan çalışmalar sonucunda elde edilen çizim nesnelerinin tabakaları seçilir. Sonuç olarak belirtilen klasörde GPS'te kullanılan MPL uzantılı dosyalar kaydedilir. Bu veriler GPS cihazında kullanılmaktadır. Milli Emlak menüsü GPS verisi hazırlada çıkan uyarı mesajına hayır dendiğinde seçilen tabakalardan ayrı ayrı MPL dosyalarının oluştuğu görülür. Ayrıca MPL dosyalarının yanı sıra Google Earth'te kullanılan KML uzantılı dosyaların oluştuğu da görülmektedir.